İki canlının tek vücut olduğu ve yarışma neticesine beraber ilerlediği bu sporda genç ve tecrübe sahibi olmaya çalışan bir birey olarak bu sektöre katılacak olan genç arkadaşlarımıza öncülük etmek istiyoruz diyen on sekiz yaşındaki Balıkesirli binicimiz Talha Kızmaz'ı sizlere anlatacağım. Binicilik branşına lise son sınıftayken Ahmet Cemal Kura İdman Merkezi'ndeki hocalarıyla tanışan ve daha sonra orada eğitim almaya karar veren Talha, o süreçte sektörü yakından tanıma fırsatı edindim ve kendimi hem binicilik konusunda hem de bir atın nasıl bakılacağı hususunda geliştirdim şeklinde konuştu. Şu an çalışmalarına Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda devam eden yetenekli binicimiz, atlarımızın idmanlarını gerçekleştiriyoruz. Kendimi Türk atçılığı kapsamında hem ülkemizde hem de yurt dışında iyi bir şekilde temsil etmek istiyorum. Her gün kendimi geliştiriyorum ve ülkemiz atçılığına farklı alanlarda vizyon kazandırmak en büyük hedefim dedi. Ülkemizde atçılık sektörünün gün geçtikçe geliştiğini fakat diğer ülkelere nazaran ülkemizde atçılığın biraz daha bilinirlik kazanması gerektiğini de sözlerine ekleyen Talha, tüm atçılar olarak netice itibariyle çok değerli ve atasporumuz olan biniciliğin hak ettiğinden daha fazla değer görmesi gerektiğini düşünüyoruz diyerek sözlerini noktaladı. Ben Talha Kızmaz'a yürekten başarılar diliyorum ve onun gibi genç atçılarımızı, binicilerimizi elimden geldiğince ben de desteklemeye devam edeceğim. Ayrıca tüm Kocaeli Kartepe Hipodromu'ndaki atçı dostlarımıza selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.